Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Allah rızası için El Fatiha.
Ruhları şad olsun.
Çalışanların emeğinin karşılığını ödeyecek bir değer olmadığını ama alın terlerinin de heba edilmemesini ısrarla dile getirdik. Ne yazık ki altı aylık bir süreçte üç ay süren adı tavandan ama kendi yavandan olan bir ek ödeme ile sorunların geçiştirilmesi, bırakın yarınımızı güvence altına almayı, günü kurtarmaya değil ancak saati kurtarma adına yapılan bir işlem. Her yana adaletsizliği nedeniyle dökülen ek ödeme sanki ikinci bir maaş gibi gösterildi. Biz bu konuda taban aylığa artış yapılması talebimizi gündeme getirmemize rağmen ücretlerde bir iyileştirme olmadı. Buradan bir kez daha yüksek sesle haykırıyoruz. Ek ödeme değil, tek ödeme istiyoruz. Onu da maaş zamı olarak talep ediyoruz. Ancak böylelikle gerçek anlamda bir iyileştirmeden söz etmek mümkündür. Bunun dışında üç bin altı yüz ek gösterge sözü gerçekleştirilmemiştir. Salgın nedeniyle hayatını kaybeden arkadaşlarımızın şehit sayılarak geride bıraktıkları ailelerin mağdur olmaması talebimiz için adım atılmamıştır. Salgının arttığı bu günlerde sağlık çalışanları yine fedakarca görevlerinin başındalar ama mutsuz ve umutsuzlar.
Kırgın, kızgın ve yorgunlar. Dünyanın çeşitli ülkeleri sağlık çalışanlarının bu süreçte ücretlerini arttırırken salgınla mücadelede destan yazan Türk sağlık çalışanlarına yapılanlar reva mıdır? Maaşlara acil, acilen zam yapılmalı, ücretler iyileştirilmelidir. Söz verilen üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi bir an önce hayata geçmelidir. Aile hekimliğinde görev yapan çalışanlara mutlaka ilave bir ücret ödenmesi yapılmalı ve unutulmuşlukları sonlandırılmalıdır. Aynı şekilde adli tıp çalışanlarına da salgın nedeniyle bir ilave ödeme yapılmalıdır. Çünkü birçok adli tıp müdürlüğü, grup başkanlıkları pandemi kuruluşu olarak ilan edilmişlerdi. Gayretimiz ve mücadelemiz bunların gerçekleşmesi içindir. Umut ediyoruz ki sağlık çalışanlarının sorunlarına ve taleplerine bakış açısı değişir.